Diksiyon üzerine sohbetlere, konuşmalara hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz videoların birinde Bulgar sözcüğünün kökeninden bahsetmiştik. Bununla ilgili gelen sorular var. Öncelikle şunu ifade edeyim. Tarihte kurulan ilk Bulgar devleti özbeöz Türk kökenlidir. Yani o bölgeye yerleşen Türkler tarafından kurulmuştur. Bulgar sözcüğünü ben işte Bolgar lehçesiyle ilintilendirmiş idim. Bunun dışında eski Türkçe döneminde işte bulga, bulgamak yani bulanık ve karışmak sözcüklerini de yine köken itibariyle Bulgar sözcüğüne dayandıran araştırmacılar var. Bulgar aynı zamanda soyların karışımı anlamına gelmektedir. Şimdi şöyle bir düşünün, insan belli bir süre yaşıyor. Yani 70-80 yıl ömrü olan bir canlı ortalama ama kültürler öyle değil. Bu kültür yaşamı içerisinde de bir takım değişiklikler meydana geliyor. Bu son derece normal. İşte o bölgedeki yapı zamanla daha baskın olan Slav kültürün içerisinde erimiş. Akabinde sanki bugün var olan Bulgar kavramı hiç Türklerle bağlantılı değilmiş gibi bir imaj çizilmiş olsa da birazcık tarih çalıştığımız zaman Bulgar sözcüğünün Türkçe'ye dayandığı çok rahat bir şekilde görülecektir.